Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Bim, 13 Eylül Cuma günü başlayan kampanyasıyla müzikseverlere müjdeli bir haber veriyor. PoloSmart FS79 kablosuz kulaklık, sadece 399 TL gibi uygun bir fiyatla raflardaki yerini alıyor. Üstelik bu cazip fiyatın yanı sıra, ürün için peşin fiyatına 6 taksit avantajı da sunuluyor. PoloSmart FS79 kablosuz kulaklık ile müzik keyfinizi bir üst seviyeye taşıyın. Şık tasarımı ve konforlu kullanımıyla dikkat çeken bu kulaklık, kablo karmaşasından kurtulmak isteyenler için ideal bir seçenek. PoloSmart FS79 kablosuz kulaklık, son teknoloji Bluetooth 5.3 versiyonu ile kesintisiz bir bağlantı sunuyor. 10 metreye kadar ulaşan çekim mesafesi sayesinde, telefonunuzdan uzaklaşsanız bile müziğinizin keyfini çıkarabilirsiniz. 30 mAh kapasiteli kulaklık bataryası ve 250 mAh kapasiteli şarj yuvası sayesinde toplamda 18 saate kadar müzik dinleyebilir veya görüşme yapabilirsiniz. Type-C şarj girişi sayesinde hızlı ve pratik bir şekilde şarj edilebilirsiniz. Siri ve Google Asistan desteğiyle sesli komutlarla cihazınızı kontrol edebilir, dokunmatik kontrol özelliği sayesinde kolayca şarkı değiştirebilir veya arama yapabilirsiniz. Ergonomik tasarımı ve hafif yapısıyla gün boyu rahatlıkla kullanabileceğiniz PoloSmart FS79, şıklığı ve performansı bir araya getiriyor.